Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem enne lil aşiki selase alamatin el istihanetu bid dünya ve ihtimalil cefai ve sabri alel belai ve lil halimi selase alamatin yasilu men kata'ahu ve yu'ti men harramehu ve ya'fu an zulmihi ve lis-sıdkı selase alamatin yec'al malehu dune malike ve irzehu dune irzike ve nefsehu dune nefsike. Abdullah İbni Mukla Hazretlerine demişler ki sana dostun mu sevgili yoksa hasımların mı? Yani sana dostun mu yoksa düşmanların mı sevgilidir? Demiş ki hasımlarımı dostlarım olduğu için severim. Düşmanlarımı dostlarım olduğu için severim. Dostun alakası ruhanidir. Dostun alakası ruhanidir. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den mervidir ki karındaşlar çok edinin. Resulullah Efendimiz buyuruyor, karındaşlar çok edinin. Sizin Rabbiniz haya edicidir. Yevm-i kıyamette ihvanı ortasında kuluna azap etmeye haya eder. Yani ihvanı arkadaşları içerisinde bir kula azap etmeye Allah haya eder. Onun için kardeşler edinin, dost edinin. Hazreti Ali kerremallahu veçhehu ve radıyallahu teala anh buyurmuşlar ki dost olmaz. Bir kimse dost olmaz. İlla üç nesnede dostluk hakkını hıfzetmedikçe. Dost olmaz, üç yerde, üç nesnede dostluk hakkını hıfzetmedikçe. Bir, nikbet ve felaket zamanında. Darlık zamanında, felaket zamanında dostu dostluk etmeli. Bir de gıybet zamanında. Mesela aleyhinde konuşuyorlar, gıybet ediyorlar, o zaman dostluk yapmalı, müdafaa etmeli. Yani dost değil iken, gayip iken, Yani dost değil iken, gayib iken hak gözele, bir de vefatı zamanında, bir de öldüğü zamanda, vefatı zamanında öldükten sonra dostluğa layık olan eder. Onu unutmaya öldükten sonra okuya, dua eder, rahmet okuya dostluk. Hayri dua etmek ve hayır ile zikretmek gibi. Allah veli tevfik ve ni'mer refik. Bu ders sırat-ı müstakim ve sıfat-ı insaniyet ile dervişliğin eshel veçhi tahsil olunacağını tarihte beyan eder. Et-turuk ilallah biadedil enfasil helaik. Yani her şahsın mülkü vücudunda sülük için bir terik mahsusu vardır ki, herkesin sülük hakka gitmek için bir yolu vardır ki, anı ancak ehl-i irşad bilir. Ehl-i irşad tarafı peygamberiden ümmetini terik-i hakka davete memur olan zata denir ki mürşit demektir. Resulullah tarafından ümmetini terik-i müstakime davete memur olan zata denir ki mürşit demektir. Lakin hakka vusul, Allah'a ulaşmak hakka vusul, Hazreti Peygamber'in eliyle olur. Hazreti Peygamber'in eliyle olur. Mürşidin kemalı olur ki müridi Cenab-ı Şeriflerine isal eder. Peygamber'e ulaştırar. İsal eder. Hazreti Peygamber Aleyhisselam bir anda hemen ilaç Hazreti Aliye'sinden istimdad ve istişfadır. Bu dahi şeriat-ı mutahharalarını icra ve sünnet-i seniyelerini ehya ve eseri Muhammediyelerine iktida ile tahsil olunacağından evvel emirde bize lazım olan bu sırat-ı müstakimi bulup insan olmak olduğuna mebni, içimiz dışımız insan olarak hayvaniyet sıfatlarından kurtulalım bulup insan olmak olduğuna mebni bu ders o sırat-ı müstakimi ve terik-i insaniyeti tarif eder ki bunlar tahsil olunduktan sonra bir kimse derviş olmakla sahi ederse asan ve çile tahsil edebilir. Evvela bunları yapacak, sonra derviş olmakla layık olan. İnşallah Teala sırat-ı müstakimden murat Kur'an'dır. Sırat-ı müstakimden murat Kur'an'dır ve insaniyetten murat hı hevesine Kur'an ile ameldir. Nitekim hadis-i şerifte el insanu vel Kur'ani te'eman buyurmuştur.
Yani ekiz. Kur'an ve insan ve Kur'an tev'emandır, beraberdir. Her kim ki Kur'an ile tev'emdir, o kimse insandır. Her kim ki şeriatta noksandır, gayri şeyden nice kamil olabilir ki? Şeriat cümleye kapı olmuştur. Kapıdan girmeksizin bir hak, terik-i hakka ve sırat-ı müstakime hidayet bulmamıştır. Ancak bab-ı şeriattan girmiş de öyle bulmuştur. Bu surette bab-ı şeriata vasıl olmayan veyahut vasıl olup da hüve hevesini icra edemeyip zahiren bazı noksanda bulunanların henüz zahiri şeriatları tekmil olamamakla kapıdan içeri layıkıyla bütün bütün giremeyip kusurları miktarınca bu'diyette uzaklıkta kaldıkları ecilden bu makulelerin bu yol eş yoludur, zevk yolu değildir. Nitekim ortalıkta böyle şeyler var. Namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, bizim namazımız kılınmıştır diyor, bilmem ne diyor, bir takım sapık melamiler. Böylelikle biz hakka ulaştık, şöyle böyledir diye. Halbuki şeriatı hüve icra etmedikçe olmaz. Peki neyse bu şeyi karıştırmayalım da. Bu yol eş yoludur, zevk yolu değildir. Bu hava yollarına tabi olup da oldum, oldum ve sırat-ı müstakimi buldum sanıp <coughs> gördükleri ve bildikleri ne olduğu ehlinin malumudur. Onların gördükleri, bildikleri ehlullah'ın, müşriklerin malumudur. Şimdi biz gelelim hüve hüvesine, şeriat-ı mutahharayı kamilen icraya muvaffak olup da bab-ı şeriattan içeriye dahil olan salikin halını beyane. Hüve hüvesine şeriat icra namazını kılıyor, orucunu tutuyor, zekatını veriyor, haccını yapıyor. Allah ne emretmiş tutuyor, ne yerinizi kaçıyor. Şeriatı tam icra ediyor zahiren, bunun halını istiyoruz. Beyane şimdi bu salik bab-ı şeriattan içeri girdiği gibi bazılarının basiretleri fetholur. Bazılarının kalp gözleri açılır. Fetholur, açılır. Bazı ahvala, esrara vakıf olur. Bazıları da kapalı gider. Bazıları da kapalı gider, açılmaz. Bunda Allah'ın hikmeti var. Bunların ikisi de birdir. İkisi de birdir. İster açık gitsin, ister kapalı gitsin. İkisi de birdir maneviyatta. Allah Resulullah.
Fakat şu kadar var ki basireti feth olan fethi asla üzerine mal etmeyip kalbi açılan kimse bu açıklığı, bu keşf-i kerameti asla üzerine mal etmeyip sırat-ı müstakimi, doğru yolu ve sıfat-ı insaniyeti, insani sıfatı bulmaya çalışmalıdır. Zira gerek feth-i basireti üzerine mal edip anınla iftihar etmek, gerek feth-i basireti emel edip niçin olmadı, niçin açılmadım, bir şey yaramadım diye meyus olmak, maazallah Teala bu ikisi de bir mani terik haktır. Hakka giden yola manidir. O adam keşfine, kerametine aldanırsa, mağrur olursa, varlığa benliğe düşerse, öteki de ben niye açılmadım, niye şu kadar zamanlı çalışıyorum şöyle böyle diye açılmayı, fethi emel eder. Allah'ın rızasını kastedecek. Rıza ilahi'nin çalışıyor. Bunu kastederse ikisi de tehlikeli. Evet. Gerek fethi basireti üzere mal edip anınla iftihar etmek, gerek fethi basireti emel edip niçin olmadı diye meyus olmak, maazallah Teala bu ikisi dahi mani terik haktır. Hak yola gitmeye manidir. Yolda kalır. Bu efkâr-ı fasideleri gönülden atıp fethin zuhuriyle mesrur ve adem zuhuriyle olmamasıyla meyus olmayıp her bir halde hakka teslimi külliyle Allah'a kutsiyen teslim-i külli edip teslim olmadıkça feyz alamaz. Her bir halde hakka teslimi külliyle teslim olmadıkça feyz alamaz. Marifet, gayret ve istikamette kusur etmemektir. İbadetinde, zikrinde, fikrinde, kusur, doğrulukta kusur etmemektir. Yoksa keşf açılmış yerler gökler, alemin halı ahvalı kendiye keşf olmuş ne fayda? Öteki de görmemiş. Sen görmedinse Allah'tan öteden Allah rızası için çalışıyorsun. Görmek için mi mesela? Sen istikamet doğru. Haram yeme, zina etme, rakı içme, gıybet etme. Efendim Allah'ın emirleri nehyilerinden kaç, Rabbini devamlı zikret. Çalış. Sen Allah açarsa açar, ona mağrur olup iftihar etme. Açmazsa da niye açılmadı diye meyus etme. Sen Allah rızası için doğrulukta, istikamette, ibadetinde, zikrine, fikrine, namazda devam et. Peki.
Cenab-ı Hak cümlemizi bu kayıtlardan halas buyurup festakim kema ümirtu emri şerifinin zuhurunu halen ve mülken ihsan buyursun. Amin. Bu ayette Peygamber Efendimiz çok düşünmüş. Festakim kema ümirte. İstikamet. Başka bir şeydir. Doğruluk peki. Beni en ziyade şey eden bu emir. Festakim kema ümirtu demiş. Emri şerif buyurmuşlar. Sırrının zuhuru halen ve mülken bunu hal edilip ihsan buyursun. Amin. Şimdi Bab-ı şeriattan içeri girdiği gibi basarı, basireti fetholmuş olan salik şeriatı tam harfiyen icra etti. Basarı kalp gözü açıldı, içeri girdi biraz. Bir mürid, salik dediği mürid, hakka yolcu olan. Basarı basireti fetholmuş olan salik, salik hak, hak yolunun yolcusu, nazar eder ki ne baksın? Divan-ı Padişahide Cuma ve bayram alaylarında iki taraflı askerler selama durdukları gibi bu salikin dahi mesela sol tarafında abdiyetin şanı, kulluğun şanı, alaylar düzülmüş. Sağ tarafında dahi sülükün, tariketin, yolculuğun halı iki taraflı öyle dizilmiş ki ucu bucağı yok. Öyle askerler sağında solunda asker gibi. Abdiyetin şanı dediğim namazlar ve oruçlar, zekatlar, cemi taat ve ibadetler şanı abdiyettir, kulluğun şanıdır. Peki. Buraya gel. Böyle şuraya gel.
Kalabalık Konya'dan geldi.
Hı?
Trabzon'dan, Konya'dan misafirler.
Ne?
Misafirler var diyor Konya'dan, Trabzon'dan diyor.
Trabzon'dan
Evet.
buyursunlar.
Abbas Efendi gitmiş gelmiş.
Marifet, gayret ve istikamette kusur etmemektir. İbadetten, çalışmaktan maksat, istikametten, doğruluktan kusur etmemektir. Cenab-ı Hak cümlemizi bu kayıtlarından halas buyurup festakim kema ümirte emr-i şerifinin zuhurunu halen ve mülken ihsan buyursun. Amin. Şimdi bab-ı şeriattan içeri girdiği gibi basarı, basireti feth olmuş, açılmış olan salik, hak, salik hak, nazar eder ki ne baksın? Divan-ı padişahide cümle ve bayram alaylarında Gibi iki tarafı askerler selamat oldukları gibi bu salikin de mesela sol tarafında adliyetin şanı, sağ tarafında da sülûkün, tarikatin halı iki taraflı öyle dizilmiş ki ucu ve bucağı yok. Ucu bucağı yok. Padişahın alay asker alayları gibi. Abdiyetin şanı dediğin namazlar, oruçlar, zekatlar, cemi taat ve ibadetler. Şanı abdiyettir. Kulluğun şanıdır. Addi olan da bunların cümlesi olacak. Kul olan da, abid olan da bunların cümlesi olacak. Eğer o zat bu şanı addiyet olan saltanat-ı ilahiye meyleder de yalnız bu yoldan gider ve bu saltanatın zevkine gönlünü mukayyet kılarsa bu zata abid denir. Zahid denir, müttaki denir, insan denmez. İnsanı kamil denmez. Lakin cenneti bulur, kemalı da bulur, sülûkün halı denilen, sülûkün halı denilen dahi keşifler, kerametler, müşahedeler, vuslat dahi sülûkün halıdır. <clears throat> Dahi dürlü dürlü şeyler ki, dürlü dürlü çeşit çeşit şeyler ki, la yuat ve la yuhsa, sayıya gelmez, bunların cümlesi usulü sülüktendir. Sülükün usulündendir. Salikin bu halları rüyeti, bu halları görmesi, saltanat-ı ilahiye ve şan-ı sülûkü rüyettir, rüyettir, görmektir. Kendinin mülkü değildir. Kendinin malı değildir, görmektir. Eğer o salik bu şan-ı sülûk olan saltanat-ı ilahiye dahi eder de ikisini dahi birleştirir, sülûk olan saltanat-ı ilahiye dahi eder de ikisini dahi birleştirir, şeriatla sülûkün halini ve bu tarafın zevkiyle dahi gönlünü mukayyet kılmaz ise, gönlünü kalbini buna bağlamazsa, meyletmezse, o zata hem ehli mükaşefe hem sahibi keramet denir. Lakin insan denmez. Yine insanı kamil olamaz. Ehli keşif derler ona. İnsanı kamil denmez. Ehli keramet denir, insanı kamil denmez. Kamil insan, kamil mürşit denmez. Gönlünü mukayyet kılarsa o zata hem ehli mükaşefe hem sahibi keramet denir. Lakin insan denmez.
Eğer bu iki tarafların şurutlarını, şartlarını icraya muvaffak olup da zevkleriyle gönlünü mukayyet kılmayarak bu ikisinin beyninde, ikisinin arasında sırat-ı müstakimi bulup o sırat-ı müstakim üzere şurut-ı insaniyeti, insaniyetin şartlarını icra ederek sıfat-ı insaniyeti, insaniyet sıfatını ilbas eder giyerse insan denir. O vakit insan denir. Cenab-ı Kibriya ilm ezelisinde bu yolu böyle iki taraflı kurmuş, sonradan olma değil. Enbiya ve evliyasına hidayet buyurduğu sırat-ı müstakimi bu ikinin ortasında kılmıştır. Ve dervişliği dahi bu insaniyetin, dervişliği dahi bu insaniyetin vasatında, ortasında kılmış. Ve cemi ibadını bu sırat-ı müstakime hidayet buyurmuş. Her birerleri say gayret ve kişileri kadar nasip almışlar. Bazıları hidayet amme ye nail ve bazıları da hidayet-i hasseye vasıl olmuşlar. Hakikatte cümlemiz salikiz. Hakikatte cümlemiz yolcu, salikiz, hakka giden yolcu. Ve bu yolun yolcusuyuz. Allah cümlemize tevfik ve selamet ve medet ve inayet ihsan buyursun. Amin. Anamızdan doğduk, kendimizi sülük üzere bulduk. Anadan doğduk, gidiyoruz. Ahirete doğru, kabre doğru gidiyoruz. Hakka doğru gidiyoruz. Anamızdan doğduk, kendimizi sülük üzere bulduk. Oturuyoruz ama gitmekteyiz. Oturuyoruz ama gitmekteyiz. Bu dünyaca olan sülükümüzün tekmili teneşir tahtasına kadardır. Bu dünyaca yolculuğumuz şeysi teneşir tahtasına, musallaya kadar, kabre kadar. Evet, oturuyoruz ama gitmekteyiz. Bu dünyaca olan sülükümüzün tekmili teneşir tahtasına kadardır. Andan ileri sülükümüz ahiret yoluncadır. Hiçbir aramız yoktur. Bu takdirce kişi zahirde ister sülüke girsin, isterse sülüke girsin, isterse girmesin. Hakikatte yine saliktir, yolcudur. Her yolun bir nihayeti vardır. Her yolun bir sonu vardır, nihayeti vardır. Ama Allah yolunun nihayeti yoktur.
Ama Allah yolunun nihayeti yoktur. Lakin salik rahi hak, saliki rahi hak, hak yolunun yolcusu saliki ve talibi veci mutlak, yani Allah'ın cemalına talip olan, rızasına, cemalına talip olan mutlak, yani hak. Lakin salik rahi hak, saliki rahi hak, hak yolunun saliki, yolcusu ve talibi veci mutlak, mutlak Allah'ın veçine, cemalını şol zata denir ki, ber minval-ı muharrer, bab-ı şeriattan içeri girer, tarafeyninde olan adliyet ile şan-ı sülûke gönlünü mukayyet kılmaz, himmetini âli kılar. Nitekim hadis-i şerifte himmetir rical kıymetühü buyurmuştur. Ve bir hadis-i şerifte dahi ölûvül himmeti minel iman buyurmuştur. Cümleten maliki milkin milki, cümlesi maliki milkin milki olduğunu bilir, sahibine teslim eder. Hiçbir ve hiçbir şeyi asla asla emel ve üzerine mal etmez. Ve sağına ve soluna bakmaz. Zöhd-ü tekva bir tarafında, keşf-ü keramet bir tarafında, bu ikisinin beyninde yokluk yolunda durmaz gider, lillah fillah kulluk eder. Lillah fillah kulluk eder. Ve sahibil beyt idra mafiha mifadınca daima çeşmi insaf ile kendine nazar edip insaniyete yakışmayanları bir muhasebe harice çıkarır ve kendisini cemi mahlukattan edna görür ve aczini bilir, günahlarını ögüne kor, aman kılıncını bir eline ve rıza kalkanını bir eline alıp metme'i nazarullah'ın rahmeti olur. Yani her nefes aman el aman ya Rabbi diye münacatta kendi tarik-i müstakimini bilmeye, bu yolda rızaullah ve muhabbetullah ve aşkullah ve mahviyet külliyle kalbi selim ister. Huzuru kalb ile sıfat-ı insaniyete vasıl olup derviş olmaya Cenab-ı Hak'tan tevfik ister. Bi inayetillah, ihsan-ı ilahiye ve nimet-i Rabbaniye olarak cemi enbiya ve evliyaya inam buyurulan sırat-ı müstakim ve sırat-ı müstakim içinde o zata mahsus olan terik-i müstakim ki o kimsenin mertebe-i insaniyeti yoludur. Fetih ve hidayet buyurulur. Ve bu terik üzere huzuru kalb ile şurut-u seb'ayı icra ederek Yedi şartı icra ederek hilat-ı insaniyeti, insaniyet elbisesini ilbas eder, giyer. Ve sıfat-ı insaniyet ile muttasıf olup cemi halkı sarı, sarı karıncaya kadar her bir cins mahluku bir daire içine alır. Kendisi dairenin dışarısında bir dairede otururken andan geride artık hiçbir şey yok. Kendisinin dahi hiçbir şey yok. Oracıkta hizmeti Allah'tan saliklik, bayağı saillik, bir çanağı olsun olur. Bir çanağı olsun olur. Bunun çanağı da yok. Yiyecek verirlerse giyecek ver demeyecek. Salikliği ancak son nefeste iman, bir de mahşerde utanmamak. Yani hiç enbiya, evliya huzurunda o cemiyet-i kübrada gaypleri, ayıpları ve günahları meydana çıkmamak, yani divan-ı ilahide rezil ve rüsvay ve mahcup olmamak, işte bu zat insandır. Bu alemdeyken cennet-i ruhaniye dahil olup her nefes vuslat-ı ruhaniyeden bu insandır. Neyse ama uzunmuş. Bana bir hırka ile bir lokma yetmez mi? Dervişliği bulana bir hırka ile bir lokma yetmez mi? Bu dervişlik dedikleri hırkadan murat, hırka insaniyettir. Lokmadan murat, lokmayı cemalullah'tır. Yani ya bu gerçi böyle söz ama bu sözün manası bu. Bulana bir hırka yetmez, bir hırka ile bir lokma yetmez mi? Bu dervişlik dedikleri hırkadan murat, hırkayı insaniyettir. İnsaniyet hırkasıdır. Lokmadan murat lokmayı cemalullah'tır. İşte dervişliğin bunun adıdır. Dervişlik bunun adıdır. Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser ile amin. Ve hürmeti seyyidil mürselin. Eğer derviş olan zat şöyle dönüp de arkasına bakmış olaydı, dünya ile ukbayı hamam halveti gibi küçük küçük iki ev göreydi.
Eğer derviş, eğer evliyaullah zat şöyle dönüp de arkasına bakmış olaydı, dünya ile ukbayı, dünya ile ahireti hamam halveti, hamam sıcaklığı gibi küçük küçük içe göreydi. Ve işlerinde sakin olan ahalilerini dahi hamamda sıcakta bayılmak derecesine gelen kimseler gibi gayet bunalmış, mustar, zahmette bulur idi. Alametin nifak. İza hadese kezebe ve iza vaade halefe ve iza ümine hane ümine. Hane buyurulduğu ecilden tarikatte olan kimsenin kalbinin istikamet.